Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle sayfamın adına yakışır bir tarif hazırlayacağız. E, yaprak sarması yapacağız. Bunun için neyimiz var? Tabii ki öncelikle yaprağımız. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane değil birkaç tane. Hemen tenceremin dibine de yağımı koydum. Hemen altını kaplayacak şekilde kapatıyorum. Dediğim gibi tek tek yapmadım. Biraz kalın üç dört yaprak yaptım. Şimdi hazırladığımız pirinçleri koyacağız. Evet, e, yapraklarımızı sıralamıştık. Ben üzerinden biraz daha zeytinyağı gezdirdim ve hazırladığımız içi şöyle yayıyoruz. Ne kadar isterseniz kat kat, kaç kat yapmak isterseniz size bağlı. Şöyle yaprakların üzerini kapatacak şekilde bir dağıtıyorum. Daha sonra tekrar yapraklarımı dizeceğim. Evet, e, yapraklarımızı sıralamıştık. Ben üzerinden biraz daha zeytinyağı gezdirdim ve hazırladığımız içi şöyle yayıyoruz. Ne kadar isterseniz kat kat, kaç kat yapmak isterseniz size bağlı. Şöyle yaprakların üzerini kapatacak şekilde bir dağıtıyorum. Daha sonra tekrar yapraklarımı dizeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi yapraklarımı dizdim ve üzerinden suyumu koyuyorum. Ben beş kat yaptım. Siz ne kadar isterseniz. Şöyle kenarlarını içe doğru bastırıyorum ve kenardan pirinçlerinin çıkmaması için şöyle bir limonumun dilimlerini de dildim ve üzerinden koydum. Şimdi biraz zeytinyağı koyuyorum ve ocağıma alacağım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi tekrar ters çevirdim. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişti. Alttaki yanık kısımları da yapraklarını da attım. Şimdi dilimleyip afiyetle yiyeceğiz. Evet, biraz önce de sayfamın başında söylediğim gibi gerçekten pratik bir şekilde sayfamın adına yakışır bir şekilde bugün sizlerle bir yemek hazırladık. Sarma hazırladık. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir şekilde de pişti. Afiyet olsun.